Hele otur bakalım evlat.
Bugün sana Temel'in kaybolan eşeğini anlatacağım. Ama bu hikaye biraz sabır ister. Dinlemeye hazır mısın? Temel bir sabah erkenden uyanmış. Hemen ahıra gitmiş, bakmış ki eşek yok. Gözlerini ovuşturmuş, tekrar bakmış, gerçekten de eşek gitmiş. Hemen koşmuş komşularına. "Ula benim eşeğim kayboldu. Yardım edin. Hep beraber arayalım." Komşular toplanmış, dağ, taş, dere, tepe, orman, bayır, saatlerce eşeği aramışlar. 1 saat, 2 saat, 3 saat. Eşekten hala haber yok. En sonunda biri sormuş. "Temel, sen bu eşeği en son nerede gördün?" Temel düşünmüş, uzun uzun düşünmüş. Sonra başını kaldırıp demiş ki, "Dün akşam pazarda sattım." Komşular donuk kalmış. "E o zaman biz neyi arayıruk?" Temel cevaplamış. "Eşeği bulamayışım sattığıma pişman olduğumdandır." Sonra hafifçe gülümseyip eklemiş. "İnsan bazen elindekini kaybedince değerini hatırlıyor. Ama iş işten geçince onu geri istermiş gibi yapıyor. Evlat, her arayış bir kayıp değildir. Bazen sadece içimizdeki pişmanlığı susturmak isteriz. Unutma, gerçek kayıp kıymet bilmeyendir." Dede'den bugünlük bu kadar. Bir sonraki hikayede yine beklerim. Evlat, eğer bu hikaye sana da bir şey kattıysa kanala abone olmayı unutma. Bir de yorum bırakırsan deden sevinir.